Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Denizli'deyiz. Denizli'nin e, meşhur ilçelerinden bir tanesi Çivril'deyiz. Gene e, Ömer Bey'in e, bakmış olduğu e, çok değerli müşterisi İbrahim Şimşek'in yanındayız. İbrahim Bey merhaba, öncelikle nasılsınız?
Merhaba abi. İyiyim Allah'a şükür. Siz sormalı abi.
Hamdolsun, geldik elma arazine baktık, maşallah.
Evet.
Öncelikle e, süper olmuş.
On numara abi.
İbrahim abi, burası kaç dönüm?
Abi toplamında eee beş dönüme yakın yani. on dakika yapıyor.
on dekar. Sen yüzde yüz gübre siyah toprağı bütün arazinde kullandın.
Evet.
Bunun haricinde başka yerlerin de var.
Kullandım. Var.
Oralara da attın.
Attım.
İbrahim abi, elma üretimi yapan çiftçilere kalpten gönülden öncelikle herkesin şunu söylemek istiyorum. Seni memnun etti mi?
Abi çok memnun etti. Birincisi memnun olmam. İkincisi dallarımın neşesi belli. Elma.
Farklılıklar neler mesela?
Farklılık. Bak görüyorsunuz abi. Yapraklarda koyuluk var. Meyvede canlılık var. En önemlisi şu. Filizlerin bu yükte bu şekilde olması lazım.
Normalde böyle bir şey var mı?
Yok, bu yüke bindiği zaman bu filizin bu kadar atlaması lazım. Doğru mu Ömer abi?
Değil mi?
Aynen.
Aynen.
Yani yaprak bu şekilde olmaması lazım.
Aynen.
Meyve böyle tonaj olmaması lazım. Böyle de filiz, sürgün olmaması lazım.
Olmaz. Aynen.
Çünkü bir sonraki yıla da filiz demek, sürgün demek, meyve demek.
Tabii.
Şimdi her, her ikisini de tamamladığı için aslında şurada da şu mantık çıkıyor. Elmada bir dolu bir boş yılı var ya, onu da ortadan kaldırmış
Evet abi.
Evet.
oluyor.
İnşallah.
Önemli olan da o. Bölgenin genelde sıkıntısı Ömer Bey, galiba bir yıl atıyorum ağaç iki yüz kilo veriyorken önümüzdeki yıl bu yüz elli kilo, yüz yirmi kiloya düşüyor.
Düşüyor.
Yok, daha aşağıya.
Daha aşağı düşüyor.
Daha aşağıya düşüyor yani.
Ama biz bunun standartını iki yüz, ki ben üzerine çıkacağını her zaman söylüyorum size, ki siz bunu gördünüz, iki yıl önce kullandınız.
Evet.
iki yıl önce dolu yılıydı. Geçen yıl ve bu yıl boş yılları ve dolu yıllarında tonajın arttığını gördünüz.
Evet.
Evet.
Ya boş yılındaki tonajı artırdı.
Peki İbrahim abi arttırdı. Önemli olan. Şimdi arkadaşlar burada şuna da dikkat etmemiz gerekiyor. Elmada tepeye bakıyorsunuz. Tepedeki sürgünleri görebiliyorsunuz. Ve sürgünün altında meyve dolu.
Evet.
Birincisi bu. İkincisi, Ömer Bey'in de en çok dikkat ettiği konu şuydu. İçeride meyve yıkılıyor resmen. İçeride, dallarda değil.
Evet. Tutum çok güzel abi.
Evet.
Ya yap, yapraklar çok koyu yeşil ve büyük olduğu için ağacın içi gözükmüyor.
Burada tonajın neredeyse maşallah.
Yani.
Öyle, bu zaten ortalama çıkarıyor.
Aynen.
Peki Ömer abi, farklılık, siz sürekli arazi geziyorsunuz vesaire.
Evet.
yüzde yüz gübre kullanan tüm müşterilere temas ediyorsunuz. Her geçen gün ailemiz büyüyor.
Evet.
Kullanan müşteri memnuniyet sayısı üst seviyeye gidiyor. Siz ne diyorsunuz yani bu konuyla alakalı?
Valla e, söyleyecek bir şey bulamıyorum ben. Ben bu kadar kendim kullandığım halde bu kadar memnuniyetli bir anda alacağımı ben tahmin etmiyordum.
Değil mi?
Yani şu anda mesela İbrahim de olsun. İbrahim önce denemek için aldı benden.
Evet.
Denemek için alacağım abi dedi. Tamam dedim. Ondan sonra konuştuk, sohbet ettik, şey yaptık. Abi ben hepsini atacağım dedi. İlave ettik sonra.
İlavesini yaptım.
İyi ki de atmış.
Aynen abi.
Yani iyi ki de atmışım diyor zaten.
Önemli olan da o zaten.
Yani zaten e, bu yaprak canlılığı olsun. Mesela ben kendi bahçemde de ilacı içine işletemiyorum mesela.
Evet.
Ya düşün yani o derece yapraklar full.
Yaprak var. Bol bol atıyorsunuz.
Aynen. Yani yaprak kalitesi çok süper.
<laughs>
Bir de yük olduğu halde filiz sürmesi çok güzel bir şey bizim burada.
Bu da yani çiftçinin istediği şey.
Ya bu işte bizim zaten bahsettiğimiz var yılını yok yılını ortadan kaldıracak şey zaten bu.
En önemlisi de bu zaten.
Yani inşallah onu da halledeceğiz zaten.
En önemlisi o.
Ben kendi bahçemde hallettim.
Hamdolsun.
<laughs> İbrahim gibi müşterilerim de yani önümüzdeki ikinci iki yıl içinde halledecek onu da.
İnşallah.
Bir de sizin sayenizde sırf elmadan değil, yani bölge halkında şeftalisinden, e, ayçiçeğine, haşhaşına varıncaya kadar herkes yüzde yüz gübre siyah toprakla tanıştı ve tonajları, kaliteleri çok yüksek seviyeye geldi.
Evet.
Yani bölge halkına da bir nevi siz e, vesile olaraktan bu işte e, kalitesini, tonajını ve cebine para kalmasına da vesile oluyorsunuz. Bu da çok güzel bir şey.
Evet. Yani Allah'a şükür bize bir dua etseler yeterli zaten.
Yeterli diyorsun. Peki İbrahim abi, e, yani maşallah tekrardan üstüne üstüne basaraktan söylüyorum ki arkadaşlar nazar değmesin.
Efendim abi.
Çünkü her gittiğimiz elma arazisinde Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi Isparta'da da elmalar çok güzel. Muazzam. Şöyle yan tarafa da çekelim. Bakın ağaç yukarı doğru. Bakın şu dala bakın şuraya. Şuraya. Şu tepeye alalım. Bakın şu taraf Satı Bey. Şuraya görebiliyor musunuz? Yani resmen ağacı yıkacak seviyede.
İçi de aynı bak.
İçi de aynı.
Yani sırf dışı değil, içi de aynı dolulukta. Ve iriliğine bakın.
İçi dışı doluluk güzel yani.
Maşallah.
Bak bu, bu yoğunlukta mesela o ağaçtaki elma yoğunluğu hep seyreltilmemiş kalmış ama hepsi standart.
Değil mi? Kalibrasyonu hep aynı.
Yani standart, hiçbir irili ufaklı elma yok. Hepsi aynı.
Aslında seyretme yapmasak tonaj e, ağaç başı üç yüz kiloyu falan bulacak galiba.
Yani bulacak bir de standart yani kalite. Bizim burada seyreltme olmadığı zaman onların bir tanesi büyük olur, gerisi küçük olur.
Besli. Ama şimdi hepsi çok güzel.
Evet.
Yani şu anda hepsi aynı.
Maşallah. Yani İbrahim abi şunu da söyleyeyim. Siz yüzde yüz gübre siyah toprağı ağacın taç iz düşümüne attınız.
Evet abi. Evet abi.
Sonra çapaladınız. Başka bir şey yapmadınız.
Evet, çapayla karıştı. Hayır, başka bir şey yapmadık.
Uygulama bu.
Üstüne aynen, başka bir gübre de atılmadı yani.
Harika. Yani bunu da arkadaşlar üstüne basa basa söylüyorum.
Başka bir gübre de atılmadı.
Evet, yüzde yüz gübre içerisindeki bulunan mineraller, iz elementler toprağı kökten öyle bir besliyor. Ağacı öyle bir sürgün, kalite, meyve gözü, uyanış ve iç doluluk sağlıyor ki bitki ekstradan kimyasal gübrelerin reaksiyona geçmesini veyahut da bünyesine almasını istemiyor. Çünkü yıllardan beri siz buraya Diğer kimyasal gübrelerin hepsini attınız.
Attık.
Toprakta yeteri kadar dozajı çok fazla zaten ama gerekmiyor. Damlamanız var. Damlamadan da gerekli olan diğer azotlu gübre olsun, fosforlu gübre olsun, hümik asit olsun, diğer X şeyleri kullanabiliyorsunuz zaten. Böyle imkanınız var. Toprağımızı kitlemiyoruz. En önemlisi bu zaten.
Aynen.
Organik madde miktarını yükselterekten e, en üst seviyeye getiriyoruz. İbrahim abi öncelikle çok teşekkür ederiz.
Efendim abi. Ben teşekkür ederim abi.
Bu videoda bize eşlik ettin. Elma üretimi yapan çiftçilere yüzde yüz gübre siyah toprağın Ömer Bey'in vesilesiyle tanışıp aldığın için biz sana çok teşekkür ederiz.
Ben de size teşekkür ederim abi.
Yani en ufak bir dokunuşun, çünkü çiftçi çiftçiye her zaman görür, bakar. Biz Türkiye'nin her yerinde çekimler yapıyoruz. Videolarımızda hiçbir ekleme yoktur arkadaşlar. Çiftçi ne yaşıyorsa onu size aktarıyor ki siz de görün. Tamamıyla arazinize atmanıza gerek yok. Bir parçasını kullanın, farkı görün. Ondan sonra e, bize dönüş yaparsınız. İbrahim abi, çiftçilerimize son söyleyeceğin yüzde yüz gübre siyah toprakla alakalı nedir?
Vallahi çiftçilerimize, elma üreticilerimize yüzde yüz gübreyi tavsiye ederim.
Tavsiye ediyorum.
Memnunum. Görünen, yani kelimeyle ifade edilecek bir şey değil. <laughs> Arkadaşlar videoda görsünler, baksınlar.
Yaşadım, gördüm.
Evet.
Herkese de buradan tavsiye ederim diyorsun.
Ederim abi.
Ömer abi, senin söyleyeceğin
Yani İbrahim'in söylediği gibi yani anlat, anlatıyorsun, e, ilk başta inanmıyorlar zaten. En güzeli denesinler, yani
görsünler.
Gözünler görsünler.
tamamını atmasınlar. Tarlanın bir kısmında denemesini yapsınlar, gözüyle görsünler değişikliği. Ondan sonra gel, zaten beni buluyorlar.
Buluyorlar.
Kullansınlar, ondan sonra kullansınlar. Yani emin olsunlar. Bir de ayrıyeten burası İbrahim'in kullandığı diğer bahçelerden en zayıf olan yere geldik biz.
Evet.
Diğer yerleri daha kaliteli, daha güzel.
Evet, en maşallah, maşallah.
Yani ya bizim amacımız yani en güzel yerde çekim yapmak değil zaten, siz de biliyorsunuz.
En önemlisi de o. Evet.
Neresi uygunsa yani.
En kötü yer neresiyse orası bizim için olsun.
Aynen. Burası en zayıf yeri İbrahim'in.
Evet.
Yani en zayıf yerindeki kalite, filiz sürgünü muhteşem yani.
Harika.
O yüzden çiftçilerimiz denesin.
Denesin. Ömer Bey'in ve İbrahim Bey'in demiş olduğu gibi en zayıf yerde kalite en üst seviyeye doğru geliyor. Çiftçilerimize tamamıyla farkı göstermek için kullanın, farkı görün ve siz de kalitenin en üst seviyesinde yer almasını sağlayın. Öncelikle tekrardan teşekkür ederim İbrahim abi, Ömer abi. Bu videoda bize eşlik edip çiftçilerimize elmada yüzde yüz gübre siyah toprağın farklılığını anlattığımız için biz e, üretici ve sizler e, bunu piyasaya arz ettiren kişiler, sağlıklı bir şekilde beslettiren, büyüten kişiler olaraktan biz bir vatandaş olarak çok teşekkür ederiz. Çiftçilerimize bu şekilde e, aydınlattığınız için. Evet arkadaşlar, muhakkak yüzde yüz gübre web sayfamıza girin. Kanalımıza abone olun. Muhakkak Kurtlar Tarım, Denizli Çivril'den, Ömer Bey'den ürünlerinizi tedarik edin. Çünkü yüzde yüz gübre siyah toprak yetişmiyor.
Her çiftçimiz çok memnun. Üretimimizde Allah'a şükür sıkıntı yok ama memnuniyet çok fazla olduğu için müşterilerimiz sürekli talepleri, sürekli e, arzları yükseldi. Artık ikinci, üçüncü aşamalara geçtik. Sıvı gübrelerimiz çıkıyor. Onu da söyleyeyim, herkese beyan edeyim. bir Ağustos itibariyle piyasaya arz oluyor. Yaklaşık e, kalemimiz çok fazla. Çiftçinin tamamıyla organik tonajını yüzde otuz, yüzde kırk arttıracak tüm her şeyi yapıyoruz. Gübre maliyetini düşürüyoruz, mazot maliyetini düşürüyoruz, işçi maliyetini düşürüyoruz, hastalıklara karşı ilaç maliyetini düşürüp çiftçimizin yüzünü güldürüyoruz. Tekrardan bu videomuzu dinlediğiniz için çok teşekkür eder. İyi günler dileriz.